Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu Güçlü Kadim Futbol kanalımızın ilk videosu. Kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Like atın.
Evet arkadaşlar, Aras topun başında.
üç ve sonuncu şutu. Güzel vurma. Gol.
Evet arkadaşlar, Aras mükemmel bir gol attı. Bu da sevinci.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, sıra Enes'e geldi. Daha demin videoyu çeken. Şimdi Enes şutunu vuracak ama Enes yüzünü göstermek istemiyor. O yüzden bin like atmanız lazım. Evet arkadaşlar, Enes'in ikinci şutu geliyor. Mükemmel bir at. Evet arkadaşlar, Enes'in son şutu geldi ve gitti.
Evet arkadaşlar, ben Yusuf Enes. Yiğit'in Yiğit topun başında. Yiğit topu vurdu. Çok kötü vurdu. Evet arkadaşlar, Yiğit'in ikinci vuruşu. Yiğit vurdu ve çok kötü vuruş. Evet arkadaşlar, Yiğit'in üçüncü vuruşu, yani son vuruşu. Yiğit vurdu. İlker olmaya çalıştı ama vuramadı.